Hayatım yarına bilet alsana buna Alayım mı hayatım ben dur. İsi tamam yazsana hayatım Allah Allah. Ee, Z. <laughs> ya desene kalmayacak bilet hadi. TC'ni istiyor hayatım. Yaz 273. <laughs> iki hangisi oluyordu? Hayatım iki bildiğin iki işte. <laughs> <laughs> tamam tamam <yazıyorum>. 273. <laughs> Öf hadi ya. Ya hadi tamam hadi. Doğum tarihini soruyor hayatım. Tamam yazı verin doğum tarihini. Yazı. 23 Mayıs. <laughs> ya ya az doğrusun ya. Tamam tamam yazıyorum. 14 Ekim. <laughs> hadi bilet kalmış ya az doğrusun. <laughs> tamam tamam. 7 Şubat. hadi yazsana doğum tarihi hadi. 11 Mayıs. <laughs> tamam tamam yazıyor tamam. 7 Kasım. mı? Elveda Orhan. 10 <laughs> yıllık <laughs>